Selamın aleyküm. Ve aleyküm selam. Kimsin sen? Bir yolcu. Nereden gelirsiniz? Suriye'den Mekke'ye mal getirirken Müslümanların hücumuna uğradık. Mallarımızı yağma ettiler. Niye buraya geldiniz? Gelmek için ben ısrar ettim. O haydutları halifeye şikayet edeceğim. Dinsizlerin adaletine inanmak gülünç bir şey ama inadım minat. Halife'ye dinsiz dediğine göre Müslüman değilsin galiba. Hayır. Var mı bir itirazın? Hepimiz Cenab-ı Hakk'ın kuluyuz. Elimdeki kılıcı görmesen böyle konuşmasın. Ne işin var burada? Hepinizi bitkin şekilde uyurken gördüm. Kimse gelip canlarınıza kıymasın diye başınıza nöbet bekledim. Senin kadar ustalıkla yalan söyleyenini hiç görmemiştim ahbap. Bizi halifeye götürür müsün? Buyurun. ay siz burada durun. Ben namazı eda eder hemen dönerim. Bekliyoruz. Şunların ibadetini seyredelim. Kim bilir ne kadar eğleniriz. Allahu ekber. Müslümanlar. Allah huzurunda halife Ömer'den davacı. Ne kusur ettim ey übep kap? Adalet istiyorum, adalet! Emredersin. Kadı efendi, buyur geç adalet yerine. Baş üstüne ya Ömer! Karşında sanık olarak bulunuyorum. Bana lüzumundan fazla hürmet gösterirsen... ...Adaletten ayrılırsın. Ama sen halifesin. Adalet nezdinde halife de birdir, köle de. Hakkın var ya Ömer benim mülküm olan arazide Ömer cami inşa ettirmek istiyorum Ama ben toprağımı satmak istemiyorum. Ya Ebubkap, toprağına değerinden çok daha fazlasını vereceğiz. Asla razı değilim. O halde haksızsın ya Ömer. Beni affet Ebubkap kardeşim. Hemen inşaatı yıktıracağım. Tazminatı da kendi mallarımı satıp ödeyeceğim. Şahit misiniz ey Müslümanlar? Şahidiz Şah Allah adaletini daim etsin. Ey Müslümanlar! Şu gördüğünüz insanlar kafirdirler. Allah'a şerik koşarlar. Namusları ile ticaret yapmak için topraklarımıza girince tecavüze uğramışlar. Malları çalınmış. Ben şahidim. Zararlarınızı ödeyeceğim dini ve mezhebi ne olursa olsun... ...onlara adaletle muamele etmek mecburiyetindeyiz. Nedir zararınız? Altı yüz altın. Gelin devlet hazinesine ödeyeyim. Hayır! Bugüne kadar düşmanınız olarak yetiştirildim. Dininize ve ulularınıza küfrettim. Ama Allah'a şükürler olsun ki... ...Gerçek adaleti, gerçek dini şu anda öğrendim. Ey Müslümanlar! Yalvarırım beni de dininize kabul edin. Tekrarla oğlum. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü